Merhaba sevgili Teknolojik Kafa izleyicileri. Size, şimdi sizlerle birlikte iPad Mini'nin Smart Case'ini inceleyeceğiz. Bu ürün yani fiyat açısından bilmiyorum ama Apple'ın herhalde en saçma ikinci üründen bir tanesi. Bir tanesi de şeydi, daha önce de incelediğimiz micro U S B adaptörüydü. Hani bir kılıfa iki yüz lira vermek, hani bilmiyorum, iki yüz liraya tablet alıyorsun. Yani Android bir tablet alırsın, HomeTech'in falan ya da Onion'un Artist, ya bilmiyorum ama hani ya yüz lira daha verirsin Samsung alırsın abi. Hani bilmiyorum, iki yüz liralık bir kılıftan bahsediyoruz ama üç nesil iPad boyunca da kullanabiliyorsunuz. Hani bir iPad Mini bir, iki ve üçüncüsünde, sonuncusunda da kullanabiliyorsunuz. Boyutlarında hiçbir değişiklik yok. Ee, bir tane kırmızı kılıfımız var. Ben bu kılıfın vasatlıklarını anlatacağım. İlk defa bir Logitech'in ürününü eleştireceğim. Bence insanlar yalnızca uzman olduğu konuları yapsınlar abi. Yani klavye ve mouse üreticiysen sen ya da kulaklıkla üretiyorsan yalnızca o işi yap. Başka birine kalkıp da gidip şeyi yaptırma yani, e, ürün yaptırma, üzerine Logitech bastırma. Rezil, rezalet bir ürün çıkmış. Bunu da anlatacağım. Bunu da karşılaştıracağım. Hepsini yapacağım. Şimdi öncelikle Logitech'in bu rezaletini anlatalım arkadaşlar. Ben bu kılıfı iki bin on dört senesinin Temmuz'unda aldım. Arkadaşlarım da bilir ki ben çok titiz kullanırım. Yani kılıflı da olsa, kılıfsız da olsa hani çok titiz kullanırım. iki senelik ürünlerim var. Hala üzerine jelatin durur. Titiz kullanıyorum. Şimdi kamera ne kadar gösterebilecek bilmiyorum ama şu lekelere bakar mısınız? Yani ve kul-, yani bu, bu şekilde kullanmamdan oldu bu. Ya da şuralara bakar mısınız? Burada kırık oldu. Hani şey yapmıyor. Tablet hani duruyor ama sağlıklı değil. Düşebilir. Ondan sonra yalnızca bir kere ahşap bir masanın üstüne koydum. Direkt şey ve çıkmıyor bu lekeler. Hani şöyle diyeceğim arkadaşlar, bunları hepsini ben cifledim. Cifle denedim, olmuyor. Yani ve bu kılıfa da elli lira veriyorsunuz. Hani ya bilmiyorum abi, yani güzel, alıyorsunuz, evet ediyorsunuz. Berbat bir ürün çıkmış. Yani Logitech ilk defa beni üzdü. Berbat bir ürün yapmış. Hani bir daha Logitech kılıfı almayacağım ya. Yani kesinlikle almayacağım. Kesin. Hani rezalet bir ürün ya. Berbat ötesi. Hani at abi. Kır at ya. Yani sinirlerim bozuldu. Şimdi gelelim buna. Arkadaşlar biz tabii gittik hani bunu App Store'dan parayı bayıldık, aldık diyemeyeceğim. Hediye geldi bana. Arkadaşım almış sağ olsun. Parası boldu herhalde. Anlamadım. Ama, e, sizlerle geçen gün Nuruosmaniye'ye giderken yaşadığım bir anıyı anlatacağım. Mısır Çarşısı'nın yukarısında, yani üst direkt düz çıkışında telefon kılıfçıları falan görürsünüz. İşte manifaturacılar falan görürsünüz. Orada bir tane kılıfçı abi de önünden tesadüfen geçerken bunu gördük.
Ve işin kötüsü aynı arkadaş. Hani bu kılıfı bana alan arkadaşla karşı beraber gidiyorduk. Ee, aynısı, kutu aynı, bilmem ne aynı, otuz lira. otuz lira. Ee, yani şok oldum. Hani ürün aynı, her şey aynı ve otuz liraya satıyorlar. Bu da güzel. Hani demek ki maliyeti beş dolar bile değil. Ya ne beşi, elli sent bile değil belki de. Yani bilmiyorum ama güzel bir kılıf. Hani hissiyatı güzel. otuz lirayken güzel. iki yüz lira bilmiyorum. Hani tamam gene güzel bir kılıf ama iki yüz lirada atıyorum karbon fiber kılıflar falan da var. Hani başka markaların. Onlara da yönelebilirsiniz. Ee, şimdi bir ayrıntısına gelelim. Bu üründe biz ben de kaç aydır? üç dört ayı var yani. Şu an Şubat'ın on birindeyiz. İşte iki bin on dördün Ekim'de falan herhalde aynen. Ben de. Yani biraz U K T olacak. Ee, mesela şurada kameram netleyebilecek mi bilmiyorum ama burada ufak bir şey var. Ee, ezik çıktı. Ne bileyim işte. Kenarlarda hafif kirlenmeler çıktı. Bu arada artık benim bir kamera alma zamanına gelmiş bunu anlıyorum. Netlemede çok büyük sıkıntı yaşıyorum. Arkadaşlar aramızda para toplayıp bana bir kamera mı alsak ya vallahi. Bilmiyorum, neyse. Ee, biliyorsunuz ki iPad'in ilk nesillerinde işte mikrofon bir yerde, e, daha sonra Retina'larda ve üçte de işte farklı yer aldılar. Ee, her ikisi için delik açmışlar. Bu kısımda bu, e, daha parlak olmasının sebebi özellikle hücreselli, yani sim kart takılabilen modellerde bu kısımda anten var. Yani anten tam bu kısma denk geliyor. Ee, zaten o şeylerinde, e, rengi biraz daha farklı oluyor. Arka tarafına baktığınızda antenin tam olduğu kısımlara. Bu şekilde hani daha güçlendirici, kılıfın etkisini azaltıcı şey yapmışlar. Hani şimdi sizlerle birlikte ben benim iPad mini'mi koyacağız. Yani şık duruyor, güzel duruyor. Hani ağırlık eklemiyor çok fazla ya da kalınlaştırma biraz kalınlaştırıyor. Yani ama hani koruyor mu? Koruyor. Yani ee, güzel, şık. İşte iki seçenekle kullanabiliyorsunuz. Birincisi bu şekilde hani koyup yapabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Burada ben çıkıyormuşum.
Hani bu şekilde yapabilirsiniz. Hani takıp çıkartırken tabii biraz artık şey oluyor. Belli bir süreden sonra daha gevşiyor gibi. Hani bu tür şeyleri pek görmek de istemiyoruz ama oluyor. Yani bunların hepsi oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hani üreti biz ne kadar konuşursak üretici dinlemiyor. Çünkü mecbur alacağız yani bu ürünleri. Yok yani, yani kendimiz Derya Baykal gibi balondan telefon kılıfı hani yapmak bilmiyorum. Yapabiliyorsanız yapın abi. Ne diyeyim. Şu arkada bir logo var böyle. Bu arada. Böyle güzel şık, elmacık. Bu kadar. Ee, yani ürün bu. Tavsiye eder misiniz? Etmem. Yani iki yüz liraya etmem ama kalkıp da o Mısır çarşısında arkasındaki, arkasındaki yerleri de alacaksınız, ona eyvallah. Hani gidin otuz liraya alın abi, otuz yani elli lira şu lanet olası Logitech kılıfa veriyorsunuz. otuz liraya babalar gibi kılıf yani. Aslan gibi kılıf kullanırsınız. Cayır cayır. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.